Merhabalar arkadaşlar. Geç kalınmış bir Merkür Retrosu videosu çekmeye karar verdim. Aslında Merkür İkizler Burcu'na geçti. Onu da çekmedim. <laughs> 30 Nisan'da arkadaşlar ve 8 Mayıs'ta Merkür gölge hareketine başladı. Ondan sonra retroya giriyor ve 23 Mayıs'ta Boğa Burcu'na kadar gerilemeye başlıyor yine retro. Ve 4 Haziran'da yine artık Boğa Burcu'nda düz hareketine geçiyor. Fakat tabii Merkür'ün gölgesi yaklaşık olarak böyle 8-9 Haziran'a kadar devam eder ama resmi olarak tam anlamıyla düz hareketine geçmesi 4 Haziran'a tekabül ediyor. Merkür neydi? İletişim gezegeni. Yollar, yolculuklar, seyahatler, kısa seyahatler, el becerisi gerektiren konular, zihnimizin işleyiş mekanizması, nasıl algılıyoruz, nasıl aktarıyoruz, nasıl düşünüyoruz, nasıl konuşuyoruz, neleri okuyoruz, neleri düşünüyoruz. Aynı zamanda gençler, okul, öğretmenler, öğrencilerle de bağlantılıdır Merkür. Dolayısıyla bir gezegenin retro olması ne demekti? Demek ki bu saydığım Merkür'ü temsil eden konularda bir takım böyle aksaklıklar, bir takım problemler, şeyi söylemeyi unuttum, elektronik eşyalar, eşyaların bozulması, ondan sonra böyle maillerde, işte haberleşmelerde sorunların çıkması yine ben yaşıyorum, hepiniz yaşıyorsunuzdur. Haritanıza göre tabii ki. Bazılarımız da o Merkür Retrosu haritasında öyle bir güzel açılar kurar ki hak edişler de gelir. Yani Merkür Retrosu deyince hemen böyle mahvolduk, eyvah bittik, öyle bir şey yok. Bunu her zaman söylüyorum. Biraz tabii ki genel retroda yapılması gerekenler, yapılmaması gerekenler var. Genele hitap eden konular var. Bir de bir takipçim sormuş, cevabını verdim ama burada tekrardan söyleyeyim. Doğum haritasında Merkür'ü retro olarak doğanlar. Siz retrolarda o kadar da fazla etkilenmezsiniz ama Merkür'ünüzün hangi burçta, yani o burcun temsil ettiği hangi elementte retro olduğu da önemli. Yani dolayısıyla işte Merkür'ünüz hava elementinde retro diyelim ki doğum haritanızda ve gökyüzünde şimdi Merkür bir hava elementinde İkizler Burcu'nda retroya girdi. Evet, hakikaten de siz normal düz hareketinde giden Merkürlüler gibi o kadar etkilenmiyorsunuz. Hatta kendinizi daha iyi bile hissedebiliyorsunuz bu dönemlerde. Ama yine açılar önemli burada arkadaşlar. Yani o retro ondan sonra nasıl düz hareketinde giden bir gezegen sizin doğum haritanızı açı kuruyor, ona göre gündemler yaşıyoruz ya, bunun gibi düşünün. Yine sizin haritanızda kurduğu açılara göre etkiler alırsınız. Ama o genel hani dalgınlık, kafa karışıklığı, belirsizlik, unutkanlık gibi durumları siz çok fazla yaşamayabilirsiniz. Buna da buradan bir açıklık getirmiş olayım.
Evet, bu dönemde retro dönemlerinde, Merkür Retrosu dönemlerinde gizli saklı konular açığa çıkabilir. Ondan sonra iletişimde kopukluklar, anlaşmazlıklar yaşanabilir. Aslında gökyüzü bizden diyor ki tam gaz gitme, yeni karar alma, yeni girişim yapma, bir dur. Ondan sonra geriden gelen konularını bir gözden geçir. Ya da önüne bir sorun mu çıkıyor? Bir bak, bunu çözmeye çalış. Ya da bu sorun nereden kaynaklandı? Bu sorunu nasıl çözebilirsin? Yani gökyüzü aslında işte biraz bunlar çeksin falan. Ondan sonra hani kötülük olsun diye olmuyor bu retro. Yani başımız böyle sıkışsın diye gelmiyor bu gökyüzündeki retrolar arkadaşlar. Her şeyin aslında sistemde bir düzeni var, bir nizamı var, bir dengesi var. Dolayısıyla bizim de aslında biraz bu düzenin farkına varmamız gerekiyor. Yani retro zamanlarında ne yapıyoruz? Yeni kararlar almamaya çalışıyoruz. Yeni bir elektronik eşya almamaya çalışıyoruz. Çünkü neden? Dalgın olabiliriz. Sonrasında retro bitiminde o aldığımız kararlardan pişman olabiliriz. Doğru değerlendirmemiş olabiliriz. Ondan sonra bir şekilde doğru planlayamamış olabiliriz. Çünkü biraz plansızlık var retro dönemlerinde. Yani plan yapmak isterken sistem sanki böyle planlarımızı bozmaya çalışıyor gibi hissettiriyor bize gökyüzü. Ama aslında bunun sebebi bu. Yani diyor ki bir değerlendir. Aynı zamanda içine dön. Yani bir kendini gözlemle. Acaba işte hakkını yediğin şeyler oldu mu? Senin hakkını yiyenler oldu mu? Bu dönemde geçmişten insanlar gelip özür dileyebilir ya da sizin hakkınıza geçmiş konular, geçmiş insanlar gelebilir. Dolayısıyla böyle bir dönem. Retro dönemi böyle bir dönem arkadaşlar. Peki şimdi tabii ben burada artık biliyorsunuz her gezegenin açılarını alıyorum ama bu sefer çok böyle fazla açı yaptığı için sizi de sıkmamak adına bu açılardan bahsetmedim ama ben Instagram ve Facebook sosyal medya hesaplarımdan her gün günlük yorum yapıyorum. Dolayısıyla eğer oradan da beni takip ederseniz günlük yorumlara bakabilirsiniz. Yani orada hangi gezegen hangi açıyı yaptı, o gün ne gibi etkiler getiriyor gibi detaylı paylaşımlar yapıyorum. Ayın açılarını da tabii alıyorum günlük olduğu için. Şimdi tabii İkizler Burcu'ndaki retroda biraz daha iletişim, anlaşma, sözleşme, yolculuklar, ondan sonra bu tarz konularda aksilikler, bu tarz konular içe dönme durumu söz konusuyken 23 Mayıs itibariyle Merkür Boğa Burcu'nda gerilemeye devam edecek retro hareketine. Burada da biraz arkadaşlar finansal konuları düşünmek isteyebiliriz ya da kendi değerimiz, öz değerimiz ya da üretkenliğimizle alakalı Merkür bize biraz geçmişi sorgulattırabilir. İçimize dönmek durumunda kalabiliriz, bir değerlendirme yapmak durumunda kalabiliriz. Yarım bıraktığımız konuları tekrardan ele almak isteyebiliriz. Böyle olması da makbul ama aynı zamanda tabii yatırım, finansal konularda ve ilişkilerle alakalı konularda dikkat etmemiz gerekiyor. Yepyeni böyle riskli kararlar almamamız gerekiyor. Bunu da söylemek istiyorum.
Peki şimdi burçlara gelelim. Burçlar ne şekilde etkiler alıyor acaba? Öncelikle sevgili Koç burcu. Sen bu etkiyi Merkür önce İkizler Retro'dayken 3. evinden alacaksın. Sonrasında o Merkür 2. evine kadar gerileyecek. Yani 3 ve 2. evlerin aktif olacak. Dolayısıyla aslında tabii doğal evleri olduğu için Merkür'ün o İkizler 3. ev doğal evi, işte Boğa'da kendi doğal evi, işte ikinci ev, konuşamadım. <laughs> Ondan sonra dolayısıyla sen özellikle 3. ev konularında yolculuklarda iptaller yaşayabilirsin. Yakın çevren, kuzenler, kardeşler, yakın akrabalar, komşularla alakalı bir takım problemler gündeme gelebilir. İşte yanlış yere mail atmak, şöyle işte yanlış kişiyi aramak, yapılmaması gereken bir şeyi söylemek falan. Bu tarz konularda biraz daha dikkatli, temkinli olmalısın. Kafan karışık ve dalgın olabilirsin bu dönemde. Fakat yine de o Merkür İkizler Retrosu sana güzel bir açı kuruyorsa eğer, 60'lık bir açı, burada beklediğin geçmişten haberler ya da böyle geçmişten insanlarla karşı karşıya kalabilirsin. Onlarla tekrardan sohbet edebilir, iletişim kurabilirsin. Tabii burada senin de elektronik eşyalarının bozulması ihtimali var. Bir takım iptallerle ilgili durumların olabilir. Biraz doğum haritandaki konuma göre aslında. Trafikte falan çok dikkatli olmalısın. Çünkü dedim ya, dalgınlık, kafa karışıklığı, belirsizlik, unutkanlıklar var. Dolayısıyla bu tarz konularda biraz daha dikkatli olmalısın. Hani bir kere düşünüp eyleme geçiyorsan, yani 3-4 defa düşün ve kontrol edip eyleme geçersen çok daha hayırlı olur senin için. İkinci evine yani gerilediği zaman Merkür, bu sefer de finansal konular ön planda olacak. Burada yine haritandaki konuma göre, evet sen beni bir Koç burcu olarak dinliyorsun ama eğer oradaki Merkür retro boğa doğum haritanda güzel açılar altındaysa, güzel açılar alıyorsa, işte geçmişten sana borcunu ödemeyen birisi borcunu getirebilir. Hani bir para bekliyordum, beklediğin yerden paralar gelebilir. Aşk ve ilişkilerle alakalı eski aşklar gelebilir ama tabii eski aşklar geldiği zaman biraz bekleyin. Ne olacak eğer gerçek bir aşksa o Haziran sonrasında yani düze geçsin, ondan sonra değerlendirebilirsiniz. Tabii ki burada hani şöyle bir şeyden bahsetmiyoruz. Retro aman beni aradı asla görüşmüyorum falan. Öyle bir şey değil. Konuşmak, görüşmek, helalleşmek, hesaplaşmak bunlar tamam ama hani tekrar başlayayım, evet keskin bir karar alayım. İşte evlilik kararı alayım ya da şöyle yapayım ya da ben bu işi bırakayım hemen retroda. Bunları önermiyoruz. Yani bunları değerlendirin, gözlem geçirin süreci ama bunları uygulama zamanınız biraz daha retro bitiminde olmalı. Daha hayırlı olabilir sizler için. Tabii eğer sıkıntılı açılar alıyorsa burada harcamalar artabilir, masraflar artabilir ve parayla ilgili bir takım sıkıntılar, özellikle iş ve kariyer ve para konusunda geçmişte belki de görmediğiniz ama bir şekilde yaptığınız hatalar önünüze gelebilir. Bunlarla uğraşabilirsiniz. Para kayıpları olabilir. Bunlara karşı da dikkat ve temkin.
Gelelim sevgili boğa burçlarına. Siz öncesinde Merkür İkizler'de retroya giriyor. İkinci ev ve birinci ev, yani kendi burcunuzdan bu etkiyi alacaksınız. Sizin de öncesinde gündem biraz daha maddi konular olacak. Maddi konularda işte eskiden görüştüğünüz insanlar, ondan sonra eskiden yaptığınız işler, başvurduğunuz şeyler, projeler falan varsa bunları değerlendirmek isteyebilirsiniz. Yine sizin de bu dönemde eski aşklar, eski ilişkiler gündeme gelebilir ya da mevcut ilişkinizde eski konular. İşte sen şunu söyledin, bunu söylemedin, bunu yaptım, bunu yapmadım ya da sizin aklınıza geçmiş konular gelebilir. Yine biraz özellikle Merkür İkizler, yani ikinci evinizdeki retrosu finansal konular ve ilişkileri daha fazla ilgilendirirken Merkür sizin burcunuzda gerilemeye başladığı zaman biraz sizde dalgınlıklar, kafası karışıklıklar, unutkanlıklar yaşayabilirsiniz. Yine sizin bu dönemde eski ilişkiler yine ön planda olabilir. Ya da eski arkadaşlıklar, eski dostluklar ön planda olabilir. Biraz hata yapmaya yatkın olabilirsiniz. O yüzden daha dikkatli olmanız lazım. Özellikle böyle karar verirken, tamam yepyeni karar vermiyorsunuz ama hani şu geçmişi bir değerlendirip tekrardan bu konuda karar vermek isterseniz eğer yine de bu konularda dikkatli olmakta fayda var. Gelelim İkizler Burçlarına. Sevgili İkizler Burçları, siz öncesinde tabii sizin kendi burcunuzda, tabii Güneş İkizler olarak dinliyorsanız eğer yine Güneşinizin üstünde. Dolayısıyla sizin de aslında ben bu videoyu çekerken bile bir takım böyle aksilikler başınıza gelmiş olabilir. Bir takım böyle iletişimde kopukluklar, sorunlar, iptaller gündeme gelmiş olabilir. Sizin de biraz böyle belirsiz olduğunuz, dalgın olduğunuz, kafası karışık olduğunuz bir dönem. Aslında bu dönemde içinize dönmeniz gerekiyor. Bir şeyleri sorguluyor olmanız gerekiyor. Yarım bıraktığınız işleri tekrardan belki değerlendirmeniz gerekiyor. Gökyüzü aslında sizden bunu istiyor. Ama tabii biraz sizin de kendinizle ve kendi aldığınız kararlar, kendi eşyalarınız, kendi arkadaşlık ilişkileriniz, kendi işiniz, gücünüz, orada yaptığınız konular, işte belki yazmak, çizmek, mail atmak, konuşmak, hani bu tarz işiniz, gücünüz var. Bu konulara daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Merkür Boğa burcunda retroya kadar gerilediğinde 12. evinize gelecek. Bu dönemde sizden gizlenen, saklanan ne sır varsa açığa çıkabilir. Bir takım gizli düşmanlıkların foyası ortaya çıkabilir. Zaten biliyorsunuz ay tutulması da biraz bununla alakalı bir teması var. Dolayısıyla bir yüzleşme yaşayabilirsiniz. Biraz daha içe kapanık hissedebilirsiniz. Hani böyle hiçbir şey yapmak istemediğiniz, biraz böyle kendinizi kapatmak istediğiniz, kendi sesinizi dinlemek istediğiniz bir zaman olabilir. Bu da gayet olumlu bir süreç olur. Yine bazılarınızın ihmal ettiği sağlık sorunları varsa bu dönemde gün yüzüne çıkabilir ve bunlarla ilgili sorumluluk almak durumunda kalabilirsiniz. İşte mesela zararlı alışkanlıkları bırakmak ya da güzel bir alışkanlığa başlamak. Başlamak demeyelim de biraz daha zararlı olanları bırakmak, bunları değerlendirmek, işte kendinize uygun bir tedavi yöntemi geliştirmek ya da bunlara uymak. Bu tarz konular ön planda olabilir sizler için. Tabii Dedikodular falan olacak. Yani bunlar da kulağınıza gelecek büyük ihtimalle. Kulağınıza gelince ne yapacaksınız? Sorumluluk almanızı istiyor gökyüzü. Yani bak bil diyor. Arkandan konuşulanlar var, şunlar var, bunlar var. Ama çok fazla kulak asmayın. Yani nasıl diyeyim? Yani kendinize düşen görevi yapın. Ama hani böyle laf söyledi, ben de laf söyleyeyim, karşılık vereyim falan gibi konulara girmeyin. Burada sonraki evrelerde biraz daha üzülebilirsiniz dolayısıyla. Gelelim yengeç burçlarına. Sevgili yengeç burçları, siz öncesinde bu etkiyi 12. evinizden alıyorsunuz. Tabii sizin de arkanızdan konuşanlar, dedikodunuzu yapanlar açığa çıkabilir. Yine burada bir takım sağlık sorunlarıyla yüzleşebilirsiniz. Bunlarla ilgili kararlar almak zorunda kalabilirsiniz. Zorunda demeyeyim de yani alırsanız iyi olur. Onun dışında belki böyle evden çalışmak, kapalı bir yerden çalışmak gibi gündemleriniz varsa burada da bir takım aksilikler ön plana çıkabilir. Ya da bazılarınızın haritasındaki kombinasyona göre bazı hak edişler de alabilir. İşte geçmişten başvurmuştum, şuydu buydu, işte şu kişiyle görüşmüştüm falan dediğiniz konular önünüze gelebilir ve bunları değerlendirmek isteyebilirsiniz. Biraz daha sizin kendi sezgilerinizin arttığı, kendi içinize dönmek isteyeceğiniz, kendi içinizdeki yetenekleri keşfetmek isteyeceğiniz bir zaman dilimi olacak. Sonrasında Merkür Boğa burcunda 11. evinize kadar gerilediğinde özellikle kolektif, hani kolektife açık, böyle işte ne bileyim bir influencersanız, bir sosyal medya ile ilgili bir işiniz gücünüz varsa biraz daha bu konuda dikkatli olmanız gerekebilir. Çünkü yanlışlar yapmak, hatalar yapmak ya da mevcut eskiden yaptığınız hataların önünüze gelmesi, bunlarla mücadele etmek durumunda kalabilirsiniz. Bazılarınızın burada çocuklarıyla alakalı sorunlar ve sıkıntılar, bazılarınızın burada aşk ve flört hayatıyla alakalı sorunlar, sıkıntılar gündeme gelebilir. Tabii illa da sorun olacak diye bir şey yok. Haritanızdaki kombinasyona göre bazen de burada da sizin eski aşklar tabii arayabilirler, sizin hakkınıza gelebilir. Böyle bir gündeminiz de var. Bazen de bu hedeflerinizle alakalı, hayalleriniz, ideallerinizle alakalı diyelim geçmişte yarım bıraktığınız bir şey vardı. Ya da üstünde durmadığınız bir şey vardı. Bu dönemde bunları değerlendirmek isteyebilirsiniz. Bunlarla ilgili bir takım fırsatlar, haberler kulağınıza gelebilir. Böyle de bir süreç. Gelelim Aslan burçlarına. Sevgili Aslan burçları, siz ilk etapta bu etkiyi 11. ev konuları ile alarak başlayacaksınız. Sizin de gündeminizde tabii sosyal çevre var, sosyal medya, teknoloji, hedef, hayal, idealleriniz. Aynı zamanda sizin de bu 11. ev, yani Merkür İkizler Retrosu'ndayken eski aşklar ya da mevcut ilişkiniz varsa o mevcut ilişkinizde eski sözler, laflar, cümleler, sana söyledim, bunu söyledim gibi konular yine ön planda olabilir. Çocuklarınız varsa eğer çocuklarınızın işte eğitimi, hobileri ya da onlarla geçirilen zaman gibi konular ya da onların belki mevcut sorunları gündeme gelebilir ve bunlara çözüm bulmak durumunda kalabilirsiniz bu dönemde. Siz de biraz hata yapmaya yatkınsınız bakın. Merkür tüm bu Retro sürecinde ikizlerde de boğada da retro olduğu zaman biraz toplum önünde görünür olduğunuz bir zaman dilimi olduğu için, yani oradaki evleri etkilediği için hata yapmaya yatkınsınız. Yani yanlış yere mail göndermek, yanlış kişiye yanlış şey söylemek, unutmak. Dolayısıyla iş, güç, kariyer, hedef konularında lütfen dikkatli olun, temkinli olun. Yani bir şeyi iki defa, üç defa kontrol edin, check edin. Ondan sonra harekete geçin. Biraz kafa karışıklığı, dalgınlık gündemde olabilir. 10. eve geldiği zaman, yani Boğa burcunda gerilemeye başladığı zaman yöneticilerinizle, patron, müdür, işverenlerinizle aranızda bir takım sürtüşmeler, iletişimde problemler gündeme gelebilir. Biraz bunlara dikkatli olmak durumunda kalabilirsiniz. Yine bazılarınız bu konuyu biraz daha ailevi konularda, işte akrabalarla alakalı yaşayabilir. Bazılarınızın evinde ya da işinde işte önemli eşyaları bozulabilir. Bu anlamda işi gücü aksayabilir. Bu konulara karşı dikkatli olmakta fayda var. Gelelim Başak Burçlarına. Sevgili Başaklar, siz ilk etapta bu etkiyi 10. evinizden alacaksınız. Tabii sizin de öncelikle 10. ev yine yönetici, işveren, patron, müdür, statü sahibi olduğunuz konuları gösterdiği için bu konularda siz de halka açık olduğunuz için, toplum önünde görünür olduğunuz için yine konuştuğunuza, yazdığınıza, çizdiğinize, düşündüğünüze biraz daha dikkat etmeniz gerekebilir. Siz de hata yapmaya yatkın olabilirsiniz biraz ya da geçmiş meseleler öne gelebilir. Geçmiş konular önünüze çıkabilir. İşte şöyleydi, böyleydi, işle ilgili olabilir bu, aile içerisindeki bir durum olabilir bu. Ev, belki işte ev almak, satmak, eşya yenilemek gibi konular. Ondan sonra işte burada bir şeylerin bozulması, aksaması gibi durumlar gündeme gelebilir. Sonrasında bu Merkür 9. evinize kadar gerileyecek. Aslında burada size güzel de bir açı kurar. Özellikle sizin son derecelerdeyse, son derecelerde bir başak olarak beni eğer izliyorsanız belki burada hukuki konular, dava süreçleri, belki yeni açmak değil de öncesinden süren bir süreciniz var. Bununla alakalı gelişmeler ya da öncesinden başvurduğunuz, planladığınız yurt dışı konuları var. Uluslararası ilişkilerle alakalı konular var. Ya da bir eğitim, bir seminer, akademik kariyer yapmakla ilgili bir takım böyle konularınız varsa eğer bu dönemde bunlarla ilgili gelişmeler gündeme gelebilir. Bunlarla ilgili aksaklıklar da gündeme gelebilir. Yani gökyüzü diyor ki evet böyle planlarım var ama bunları çözmen lazım önce. Her şekilde aslında sizi gören bir yerde olduğu için ben bu özellikle Merkür'ün Boğa Retrosu'nun sizi olumlu yönde etkileyeceğini düşünüyorum. Bir takım beklediğiniz haberlerin bu dönemde gelebileceğini düşünüyorum. Eğer doğum haritanızda çok zıt, bambaşka kombinasyonlar yoksa tabii ki. Gelelim terazi burçlarına. Sevgili teraziler, siz bu etkiyi öncesinde 9. evinizden alacaksınız. Sizi de aslında Merkür İkizler Retrosu gören bir yerde. Dolayısıyla yolculuklar, yurt dışı konuları, uluslararası ilişkiler, sosyal medya, basın yayın konuları, siyaset konuları, adalet, mahkeme, hukuki konular, davalarla ilgili süreçler, eğitim, öğretim konuları, uzaklara gitmekle alakalı konular. Bu tarz gündemleriniz varsa hayatınızda bir ya da birkaçı, Burada beklediğiniz haberler de gelebilir haritanızdaki kombinasyona göre. Olumlu etkileniyorsanız eğer. Yok eğer orada bir sıkıntılı açılar varsa o zaman bu konularla ilgili yine bir takım aksilikleri çözmek durumunda kalabilirsiniz. Bir takım böyle iptaller, aksaklıklar gündeme gelebilir. Ondan sonra ve sonrasında 8. evinize kadar gerileyecek. Burada biraz daha finansal konularda dikkatli olmakta fayda var. Özellikle ortak gelirler, eşin geliri, eşten gelen gelir, miras konuları. Yine burada sizin de gizli saklı konuları böyle bayağı açığa çıkacağı, bunlarla yüzleşeceğiniz bir dönem. Bu dönemde ilişkilerinizde, evliliğinizde dikkat etmeniz gerekebilir. Burada bir takım krizler patlak verebilir, sırlar açığa çıktığı için. Finansal konularda işte ne bileyim belki vergiyle alakalı bir sorun, borçla alakalı bir sorun, işte yatırımlarla alakalı bir problem bir anda gündeme gelebilir. Bu birazcık sizin için can sıkıcı olabilir. Gökyüzü sizden karşılaştığınız şey neyse bununla ilgili krizi çözmenizi ve buna çözüm bulmanızı istiyor. Yine ihmal edilen sizin veya işte eşinizin, hayatınızdaki önemli kişinin, partnerinizin bir sağlık problemi varsa yine retro döneminde bu yine açığa çıkabilir ve bununla ilgili gelişmeler yaşayabilirsiniz. Gelelim akrep burçlarına. Sevgili akrepler, ilk etapta siz Merkür Retrosu'nu 8. evinizden alıyorsunuz. Sonrasında 7. evinize geçiyor. Bu dönem sizin için de ilişkiler. İlişkilerdeki alma verme dengesi, para, ondan sonra para, sağlık konusu, işte yine sizde de gizli saklı konularla yüzleşmek, bunların açığa çıkması ön planda olabilir sizin için. Yine vergi, miras konusu, tazminat konusu varsa bu konularda biraz bir takım krizler ve beklenmedik durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Özellikle yine Merkür 7. evinize geçtiğinde eski arkadaşlıklar, eski ilişkiler gündeme gelebilir ya da mevcut ilişkinizde eski konular gündeme gelebilir. Burada iletişimde yanlış anlaşılmalardan doğacak krizler ön planda olabilir. Buna karşı hazırlıklı olmakta fayda var. Gelelim yay burçlarına. Sevgili yaylar, siz öncelikle bu etkiyi 7. evinizden, karşıt burcunuzdan alacaksınız. Sonrasında o Merkür 6. evinize kadar gerileyecek. Dolayısıyla sizin de öncesinde ilişkiler, yine eski aşklar, ilişkinizdeki eski konular ön planda olabilir. Eski ortaklıklar, işte eski işverenler falan, bu tarz konular. Ya da ilişkilerle ilgili eski konuların açığa çıkması, belki de bunları çözmek durumunda kalmanız, belki burada bir takım düşmanlıklarla karşı karşıya kalmanız olabilir gündemde. Sonrasında 6. eve tabii geçeceği için biraz sağlıkta dikkatli olmak lazım. Evcil hayvanlarınız varsa onların da sağlığı ön planda olabilir. Bunlarla ilgili sıkıntılar, problemler açığa çıkabilir. Bunlar aynı zamanda çalışma arkadaşları, iş arkadaşlarınızla aranızdaki iletişim ya da mevcut işinizde biraz böyle hata yapmaya yatkın olabilirsiniz. Biraz böyle sinirli, agresif olabilirsiniz, huzursuz olabilirsiniz. Çünkü neden? Sanki rutin hayatınızı böyle sekteye uğratacak, hani böyle hoşunuza gitmeyen bir takım krizler.
Problemler çıkacak. O yüzden de biraz böyle agresif ve gergin olabilirsiniz ama yapacak bir şey yok. Bu dönemde biraz sorumluluk almanız gerekiyor. Biraz oradaki sorunlara çözüm odaklı yaklaşmanız gerekiyor. Sağlığa dikkat. Hem kendinizin hem de evcil hayvanlarınız varsa onların sağlığı. Gelelim Oğlak Burçlarına. Sevgili Oğlaklar, siz bu etkiyi ilk etapta 6. evinizden alacaksınız. Sizin için de gündemde ilk etapta ne var? Sağlık var. Evcil hayvanlarınızın sağlığı var. 6. ev konuları bunları içeriyor çünkü. Yine işle alakalı, çalışma arkadaşlarınızla alakalı, yaptığınız hizmetle alakalı bir takım aksilikler de gündeme gelebilir. Biraz temponuzun artacağı ama bu tempo sanki şöyle artıyor. Hani sorun çıkıyor, iş yerinde sorun çıktı. İşte şu iş yerinde şu bozuldu ya da işte çalışanım vardı işten çıktı gibi. Hani bu tarz durumlar biraz sizin rutininizi hızlandıracak olabilir. Ya da Allah korusun sağlık sorunu çıktı, ne oldu? Bir anda böyle bir koşuşturmaca, tedavi süreci gibi ya da evcil hayvanınızın mesela sağlık sorunu gibi gibi konular. Sonrasında 5. evinize kadar gerileyecek. Burada sizin için de eski aşklar, eski flörtler ya sizin aklınıza gelebilir. Siz aramak, sormak isteyebilirsiniz ama beni izliyorsanız tavsiye etmiyorum tabii. Şöyle tavsiye etmiyorum. Tekrar açıklık getireyim buna. Ya da sizi arayabilirler, karşılaşabilirsiniz. Şöyle yani yeniden başlamak gibi değil de hani konuşmak, ondan sonra bir şeyleri değerlendirmek, beraber belki de geçmişi değerlendirmek. Hani hesaplaşmak için tabii ki görüşülür, konuşulur ama hani orada görüşüp tekrardan yeni başlangıcı önermiyoruz dediğim gibi. Bunu da söylemek istiyorum. Yine 5. ev konularının çocuklarınızla alakalı konular. İşte onların hobileri, eğitimi ya da onlarla ilgili sıkıntılar ön planda olabilir bu dönemde. Eski bir ilgi alanınız vardı, belki bir hobiniz vardı, ilgilendiğiniz bir şey vardı. Bunu tekrar değerlendirmek isteyebilirsiniz bu süreçte. Gelelim Kova burçlarına. Sevgili kovalar, ilk etapta siz bu etkiyi 5. evinizden alacaksınız. Yani 5. ev konuları aynı şey. Hep böyle şey sırasıyla sayıyorum ya, aynı konuları söylüyorum her burç için ama yapacak bir şey yok. Yani öyle ilerliyor genel itibariyle. Şimdi 5. ev eski aşklar, flörtler ya da mevcut aşk ve ilişkinizde bir takım problemler gündeme gelebilir. Bir takım böyle söylenmeyen şeylerin söylendiği, bir şeylerin açığa çıktığı, hataların yüzlerine böyle insanların vurduğu bir zaman dilimi olabilir. Çocuklarınız varsa onlarla ilgili de dikkatli olmakta fayda var. Sorunlara karşı çözüm odaklı olmakta fayda var. Ama yine aslında olumlu anlamda siz de hobilerinizi, ilgi alanlarınızı, kendinizi ilgilendiren ne konu varsa hayatınızda bunları değerlendirmek, bunları tekrardan şöyle bir gün yüzüne çıkartmak isteyebilirsiniz. Dördüncü evinize geldiği zaman evinizdeki eşyalara falan dikkat edin. Çünkü bozulmalar, arızalar, evde çıkan problemler birazcık can sıkıcı olabilir. Hiç öyle bir şey olmazsa olmaz inşallah. Aile içerisinde bir takım çatışmalar, iletişimde problemler gündeme gelebilir.
Hiç öyle bir şey olmazsa, hiçbirisi olmasın tabii ki inşallah. Biraz içe kapanık olabilirsiniz. Hani böyle depresif hissedebilirsiniz. Bunun geçici bir süreç olduğunu lütfen farkına varın. Hani içe kapanmak, evde zaman geçirmek, işte belki geçmişi düşünmek, geçmiş hataları düşünmek falan. Ondan sonra tabii ki içe kapanmak bunun depresif tarafından değil de biraz geçmişin değerlendirmesini yapmak aslında bu dönemde size iyi gelebilir. Bir şeylerin farkına varabilirsiniz, idrak edebilirsiniz. Bazılarınızın bu dönemde işte yatırım konuları varsa, ev almak, ev satmak, taşınmak gibi konuları varsa ya da işte ev sahibi, kiracı falan hani bu tarz gündemler varsa bunlarla ilgili bir takım sorunlar, aksaklıklar çıkabilir ve bunlara çözüm bulmak durumunda kalabilirsiniz. Gelelim balık burçlarına. Sizin de ilk etapta bu etkiyi 4. evinizden aldığınızı ve sonrasında da 3. evinizden alacağınızı söyleyebilirim. Demek ki sizin için de gündem biraz ailevi konular, ev yuva alanıyla alakalı konular. Biraz siz de Merkür Retro başladı şu andan itibaren aslında biraz depresif, sıkıntılı ve karamsar hissediyor olabilirsiniz. Evinizde çıkan arızalarla ilgileniyor olabilirsiniz. İşte evle ilgili, aile bireyleriyle, akrabalarla ilgili bir takım durumlar deneyimliyor olabilirsiniz. Aslında burada kendi güvenli ve aidiyet alanınızın önünde ne gibi bir engel varsa gökyüzü bu retro vesilesiyle bunları önünüze getiriyor. Diyor ki bak bunlar senin güvende hissetmeni biraz engelliyor. Dolayısıyla bunları çöz. Evle ilgili sorun mu var? Çöz, tamir ettir. İşte aileyle ilgili sorun, otur konuş, bu sorunu hallet gibi gibi. Böyle düşünebiliriz. Üçüncü eve geldiği zaman kardeşlerle alakalı eski konular, işte yakın akrabalar, komşularla alakalı eski konular, işte yarım bıraktığınız eğitimler ya da belki de eğitimle ilgili böyle el becerisi getiren konularla ilgili geçmişten gelen, geçmişe dair gündemler ön planda olabilir. Yine bu dönemde yolculukların iptali, burada aksaklıkların çıkması ya da işte planlanmayan şeyler, değişimlerin olması, iptal olması imzaların yine gündemde olabilir. Olumlu anlamda eğer orada Merkür tabii güzel açılar altındaysa geçmişten bu saydığım konularla ilgili olumlu haberler, hak edişler de alabilirsiniz. Bunları değerlendirmek isteyebilirsiniz. Eski arkadaşlıklarınızda karşılaşabilirsiniz. İletişim trafiğiniz artabilir ama o belirsizlik, kafa karışıklığı, dalgınlıklara karşı tabii ki temkinli olmakta fayda var sevgili balık burçları. Evet, bu videomuz da bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiler diliyorum.